Arkadaşlar tekrar merhabalar. Kempton Park çalışmaları da bitti. Fazla handikaplı yarışları yok. O yüzden fazla uzun sürmeyecektir. Handikapsız yarışlar ağırlıkta gördüğüm kadarıyla handikap puanları olanlar ikinci koşuyla başlıyor. En azından tabloyu yayınlamış olayım mümkün mertebe. Buralarında handikaplara bizdekine biraz yakın sonuçlar verebiliyor arkadaşlar. Ancak handikap aralıkları çok olmadığı için kilo farkları olmuyor. Mesela burada bir elli kilolu atın olması gerekirdi bizde olduğu gibi. Burada yok. Net ayrımlara girmek o yüzden zor. Şartlı yarışlar gibi bitebilir. Bu da kazanç bölgesindeki atların daha şanslı olabileceğini söyler genel anlamda. Bu bilgiyi aktarayım. A G F'ler de geldi bu arada. Onları da almak zorunda kaldım. Bugün biraz geç veriyorum programları. Durum aşağıdakiler ve yukarıdakiler diye ikiye ayrılmış vaziyette. Çok çok yakınlar birbirlerine. Handikap gibi olsa üç iki yedi altı nolu atlar. Dikkat edeceğimiz atlar derim. Bunlardan favori çıkartırdım ama altı nolu safkan. Dikkat etmemiz gereken bir safkan haline gelmiş. yetmiş iki kalite puanıyla. Ve kazanç bölgesine gideceğim. Bakın elli dokuz elli yedi iki tane daha atımız var. dört nolu safkan. Tekrar elli yedi kalite puanıyla dokuz nolu safkan. Bunların yarışta olmaları gerekir arkadaşlar. Seçimi size bırakırım. dört, beş, yedi biri sürprize çıkmış. altmış yedi, altmış iki. Yani yazdıkça da yazarız vallahi. on iki nolu safkan kilo avantajı kısmen de olsa var. altmış bir kalite puanı ile beş yüz seksen sekiz gündür koşmayan beş nolu safkan. İyi bir jokeyle start alıyor. İyi de kalitede kalmış. Dişi safkan kalitede kalmış. Arkadaşlar buraya çok at istiyor. En azından bu atları yazmanız gerekiyor. Diğer atları da size bırakayım ben. Gördüğüm kadarıyla çok yakınlar birbirlerine. Hani herhangi bir atın gelmesi beni şaşırtmayacak. Bu grupta bana öyle geliyor. Net olarak söyleyeyim, yani sürprize açık bir yarış. Her ne kadar önerdiğimiz atlar olsa da görünen o. Ayırmakta zorlandığım bir yarış orası. Handikap yarış. Direkt at söyleyecektim, söyleyemedim. Yok çünkü söyleyemiyorum. Zorlan da olmaz yani. Zoraki de direkt at söylenmez. Yani kendim inanmıyorsam da orada kalsın.
Üçüncü koşusundayız. Üçüncü koşuda da bin metre bir handikap yarışı ama gene handikap aralıkları çok fazla yok. O yüzden kilo farkları yok. O yüzden atlar birbirine çok girmiş vaziyette. Altınolu Safkan bir üçüncülük yapmış. Umarım iyi yerde yapmıştır. Kalite puanı yüksek. Grupta söz sahibi olması gereken Safkan. En azından bunun tespitini yapmış olalım. Bakın favorisi yedi nolu Safkan elli bir kalite puanı kazanç bölgesinde birinci atı haliyle. Kilo almış olması gerekir bu Safkan'ın normal şartlar altında. Bir de onu göstermiş olalım. yetmiş yedi kalite puanı ile üçüncü sırada gö-, sıralamada gösteren Kumars'ın bindiği iki nolu Safkan daha sonra yazılacak ihtimalle atlar olarak çıkıyor. Altı nolu Safkan bizim favori atımız arkadaşlar burada. Ve diğer atları da size bırakacağım. Tablo bu. Geçiyorum burayı. Dördüncü koşu handikapsız. Maiden handikapsız. Yani biraz bilgi veririm ama gerek kalmıyor. Altıncı koşu gene handikapsız. Yedinci koşu handikapsız. Benim işime geliyor tabii bu <laughs> handikapsız yarışlar. Yani handikap puanı olmayan atların yarışlarının bir anlamı yok benim için. Bir de şey, akşamki yarışlar var bir de. Akşamki yarışların tamamında handikap yok. T C K niye alır onları? Niye koyar? Oynayanlar niye, nasıl oynayacaklar? Neye göre oynayacaklar? Bir atın handikap, handikap puanı yoksa bir yarışta on tane atın handikap puanı yoksa neye göre karar vereceksiniz? A G F'lere göre, Toto'ya göre. Evet, mantıklı değil. Bana öyle geliyor. iki bin dört yüz metre handikap, şu handikap aralıklarının yok olması benim elim kolumu bağlıyor burada. Biraz beş kilo fark olsa o bile yeterdi benim için bu mesafede. Ne yazık ki yok. Burada ne önereceğim size? altmış üç altmış beş kalite puanlarını veren erkek atlar var. iki tane altı ve on bir nolu safkanlar arkadaşlar. Biri favori. Yani hak ediyor. Eğer bir şeyler gördülerse bizde de favori olur. Sebebi favori altmış beş kalite puanında hakkıdır. Diğer atlar dişi bakın. altmış bir, altmış iki altmış sekiz kalite puanı olan atlar dişi. Sonra bunlar olmazsa ne oluyor? Kazanç bölgesi atları. Artık bu sıralama üç on iki iki dokuz bir şeklinde giden bu bölgenin atlarından bunlar koşmazsa devreye girecek atlar ortaya çıkacaktır. Burada da çok ara vermiş. altı yüz iki elli altı. Totosu iyi değil. Önceden kazanmış bu at. Yeni kazanan bir at, bakın son birinciliği var. Bir nolu safkan. Dezavantaj kilosunu taşıyacaktır mantıken ama handikap handikap gibi değil bu yarış. Bu kadar.
altı on bir ben ayırmadım. Umarım istediğimiz yarışı yaparlar bu safkanlar. altı gene favorimiz olsun bizim de. Geçiyorum burayı da. Hani handikap bakın burada da elli altı altmış dört handikap var. Aralarında en iyi iki kilo var demektir. Bu da şartlı yarışa çevirir. Diğer handikaplarda olduğu gibi. Biz de kalitede kalmış atlardan umut edeceğiz. Çok yakınlar birbirlerine. Hani burada şu oldu, bu oldu, bu gelir, bu gider demek, tahmin vermek, inanın tahminci arkadaşlar için de çok zordur. Gününde olan at gelir. Böyle yarışlarda gününde olan at gelir. Onu da tespit etmek bizim şu anda şu bilgilerle çok zor, çok çok zor. Bakıyorum erkek atlardan kalitede kalmış atımız var mı diye. Yok. Favori olan at, favori olan at üç nolu at kırk iki kalite puanında kazanç gösterdi. Handikap puanını yükseltmedi. Oynayın da göreyim. Dişiler var. Dişilerden vereceğim bin iki yüz metrede. Acaba diyorum. Yani gözümün takıldı dokuz nolu safkan var. iki beşincilik yapıyor. Tabela dışı kalıyor. Aslında handikap puanı elli yedi. Kötü bir handikapı değil. Bu grup için tabii. Bizim atımız ne olur burada? En azından totolarından gidelim. kırk altı, elli dört ve elli bir. elli dört kalite puanı beş nolu safkan, dişi safkan favorimdir. Erkek at on nolu safkan son ikinciliğiyle plasesidir. Diğer atların hem totoları hem kalite puanı zaten birbirine yakınlar. Totoları da şu aşamada bizim bilme ihtimalimiz yok, kötü. Yani iyi gruplarda tabela dışı kalırlar, gelirler buraya, gruplarını bulurlar, birinci olur çıkarlar. Bu atları bulmak lazım. Onları da yarışlarını görmek lazım arkadaşlar. Tablo bu. Bu kadar. Tekrar görüşene kadar kendinize iyi bakın. Yorumlarınız için çok teşekkür ediyorum. Yorumlarınızı okuyorum. Yani onda eksik kalmasın. Bol şanslı günler diliyorum. Hoşça kalın.